Soysuz it. Alplar, siz devam edin hele. Konuşana kadar ezeceğiz. Gebermeden gündüz ben yerini diyecek.
Karacelasun musun nesin? Tasmanı kimin tuttuğu dahi belli değildir. Ne o? Şimdi de Taceddin Noyan'a mı hizmet edersin ha? Ne oldu senin intikam?
Seni kendi ellerimle geberteceğim Osman. Bu şansı bana kim verirse hizmetim onadır.
İyice ezmişsiniz. Ezmişsiniz. Sami!
Ey.
Şimdi bunu kesmeye başla.
Buyurun bey.
Ah. Dili kalsın.
Buyurun bey.
Onunla da konuşacak.
Hadi kardeş. Hadi. Haydi. Tamam. Diyeceğim. Bildiklerimi diyeceğim.
Ulu Olcay Tuha'nın yani Taceddin Noyan yeni şehre gelecektir. Beyinize, Osman'a bildirin. Korkma Osman'ın iti.
Alplar, sakin.
Taceddin Noyan bu obadan bozma şehre sade konuşmak için gelecek.
Yağız, Osman Bey'e haber edesin.
Buyurundur Başbuğ Alp.
Elçimin atası Gündüz Bey'i naklettiler.
Nereye?
Yere! Konuş! Taceddin Noyan'ın kendi mülküne, karargahına götürdüler. Aradere mevkiinde. Varıp alabileceğim mi? Korkudan saklandığın adamın üzerine mi varacağım?
Gayrı bitti Osman. Elçimin hanesini değil, kendi haneni düşün.
Çek keskiyi.
Beyim Taceddin Noyan Yenişehir'e gelirmiş konuşmak için.
Şimdi ne edeceksin Osman?
Bana bak. Konuşun seni öldürmedim. Ama gündüz ettiklerini iyi bilirim. Alplar! Bunun kellesini alacak kadar ayakta kalsın. Geri kalan her yerini kır.
Buyurundur beyim.